Değerli öğrencilerim, merhabalar, selamlar, günaydınlar. Evet, ödev videolarını biraz geç atıyorum arkadaşlar. Siz bunu aslında bir sonraki güne kadar tamamlanacak ödevler gibi de düşünebilirsiniz. Ee, ben sabah erken saatlerine kadar çalışıyorum. O yüzden kendimi toparlamam biraz zor oluyor. Kendime gelemiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bugün ne olacak? Bugün programımızda logaritmanın logaritmalı denklemler ve eşitsizlikler videolarını çekeceğim. O videolar gelecek. Bugün o videoları dinlemeni istiyorum. Yani video dinleyeceğin günlerde e, ödev sayısını birazcık azaltacağım. Yani bugün iki tane logaritma denklem ve eşitsizliklerden video gelecek. Çok önemli. Hemen onunla ilgili logaritmanın testini açacaksın. Logaritmanın ilk kaç testini çözmüştük? İlk beş testini çözmüştük. Logaritmanın altıncı testini de tamamlıyorsun. Sonra zaten logaritmanın konu öğren için iki tane testi kalmış oluyor. Onları da ilerleyen günlerde atacağım. Sonra arkadaşlar fonksiyonların ilk on testini bitirmiştik. Trigonometrinin iki test ödevi vermiştim. Çözümleri bugün gelecek. Şimdi şöyle yapalım. Trigonometri çalışanlar trigonometrinin ilk beş testini tamamlamış olsunlar arkadaşlar. Ama trigonometri çalışmadım diyenler fonksiyonlara devam etsinler. Tamam mı? Yani trigonometriyi bir tekrar etmek istiyorum gibi şeyler söyleyenler buna devam etsinler. Yani bugün iki tane video dinleyeceksiniz. Logaritmalı denklemler ve eşitsizlikleri dinleyeceksiniz. İşte trigonometride eksiğim var, önce konu gidermem gereken diyenler fonksiyonlara devam etsinler. Yani sonraki haftanın programına kaymış olsunlar. Tamam mı? Ee, logaritmadan da bir tane testiniz var. Çok ayrıntılı bir anlatım yapacağım yine. E, güzel bir şekilde dinleyin. Ee, ilk haftamızda diziler bir dahaki haftaya birazcık sarkacak arkadaşlar. Ee, programı birazcık yayarak daha serbest bir şekilde götürmüş olacağız. Tamam mı? Önceki attığım, dün akşamki attığım, geceki attığım videoyu mutlaka izleyin. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Güzel çalışın. Görüşmek üzere.